Evet arkadaşlar, herkese merhabalar diliyorum arkadaşlar. Bugün sizinle İrlanda'da yapabileceğiniz işlerden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Eğer İrlanda'da 3-4 yılınızı geçirip Stamp 4'e alabildiyseniz arkadaşlar, yapacağınız en güzel işlerden bir tanesi mesela şey arkadaşlar, boyacılık mesela. Bu fazla bir rovaçta. Kendi üzerinize zaten şirket açabiliyorsunuz. Vatandaşı olmanıza gerek yok. Tamamen hemen bir araç, araba alırsınız. Yani boyayı içine koyarsınız, boyamaya başlarsınız. Eğer müşterileriniz varsa. Eğer bu yolda giderseniz güzel paralar yapabilirsiniz arkadaşlar. Artı nasıl diyeyim size? Yani yapabilecek en akıllıca, mantıklı iş bu olur. Çünkü yani bu ülkede kendi mesleğin yoksa eğer biraz sürünüyorsun yani. Onun için bu videoyu çekme gereksinimde bulundum. Tamamen yani mesela Brezilyalılar arkadaşlar mesela buraya direkt gelebiliyorlar. Onların pasaportu biraz daha değerli bizim Türk pasaportuna nazaran. Yani adamlar buraya 90 günde 90 günlük vizesiz bir şekilde geliyor. Ondan sonra 90 gün içerisinde eğer iş bulabilirlerse burada kalma ve oturma, ikamet etme şansını ve çalışma şansına sahip olabiliyorlar. Eğer sponsor ya da çalışma iş bulabilirlerse. Bizde öyle bir şans olmadığı için arkadaşlar. Yani bizim hayatımız biraz zor olduğu için mesela bu vize mize olaylarıyla biraz fazla çok uğraştığımız için <clears throat> eğer elinizde de gerçekten bir güzel bir mesleğiniz yoksa kesinlikle ve kesinlikle bu boyacılığı bir deneyin derim yani. Çünkü her yıl publar, restoranlar, evler boyatır yani ve yağlı boyalar falan filan kullanırlar. Güzelce böyle kaliteli boyalardan falan kullanırlar. Eğer işinizi doğru düzgün bir şekilde yaparsanız mesela böyle nasıl diyeyim size? Hani işin çakallığına eğer kaçmazsanız, güzel müşterileri tutturursanız arkadaşlar, bayan ya da erkek yani burada bayanlar da yapıyor. Brezilyalı bayanlar painter has. Brazilian girls they has, yeah, for painters in the island, yeah. Yani Türk kızlarına da sesleniyorum yani. Yapabilirsiniz arkadaşlar. Eğer yani mesela Stamp 4'ünüz varsa şirketinizi kurar. Kendi Türk arkadaşlarınızı alırsınız. İş alırsınız, yaparsınız yani kendinizi, kendi başınıza. Yani bu işi bir deneyin derim.